Dermapen tamamen senin yüzünden yasaklandı. Çünkü dermapen serbestti. Ama sen o dermapenin ayarını sonuna kadar açtın. Yüzü kanatarak o kanlı görüntüleri Instagram'da paylaştın. Ve bunlar Sağlık Bakanlığı'nın gözüne girdi, doktorların gözüne girdi. Herkesin dikkatini çekti ve senin yüzünden dermapen yasaklandı. Şimdi bazen de yani ben meslektaşlarıma da kızıyorum arkadaşlar. Yani neden kanlı görüntüler paylaşıyorsunuz? Bakın bu cümleyi Instagram'da kullandığım için bile belki sıkıntı yaşayabilirim ama bazı konular da senin yüzünden yasaklanıyor. Dermapenle sıfır yirmi beş ile işlem yapabilirsin denildi. Yaptın da hiçbir problem de olmadı. Kimse kızmadı da. Ama sen ne yaptın? O dermapeni bire bir buçuğa kadar çıkarttın. Kanata kanata işlem yaptın. Bunları Instagram'da bangır bangır paylaştın. Ondan sonra dermapen yasaklandı. İyi ki de yasaklandı. Arkadaşlar evet, tahribat verdiğimiz zaman ciltte güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunda bir sorun yok ama sen böyle bir görüntüyü Instagram'da ya da sosyal bir mecrada paylaşamazsın. O yüzden hadi şurada da bir tüyo vereyim. Dermapen yasaklanmış olabilir ama derma roller yasak değil. Sen yine kanatmadan sadece küçük küçük kanallar açarak güzel işlemler çıkartabilirsin.